Evet arkadaşlar, Rıfat Ilgaz'la devam ediyoruz Cumhuriyet dönemi tiyatro yazarlarına. Toplumcu gerçekçi yazarlardandır kendisi. Karamsar ve içe dönüktür, mizahi yazılarıyla ünlüdür. Arkadaşlar hem karamsar hem mizahi nasıl oluyor? Ee, kendileri e, karamsar, yani biliyorsun toplumcu gerçekçi yazarlarda o dönemin zaten e, Rıfat Ilgaz'la birlikte arkadaşı Nazım Hikmet, Aziz Nesin o dönemde arkadaşlar e, hep bir melankoli var. E, niye? Çünkü o dönemde e, ağa sorunlarını, işçi problemlerini, e, bu sorunları işliyorlar ve toplumda sol görüş olarak e, ilgi gördükleri için, sol kesimden daha çok ilgi gördükleri için o dönemde e, işte kimi sağcılar tarafından da çok eleştiriliyor bu yazarlar. E, ve e, o yüzden bu yazılarında karamsar ve içe dönük e, birey olmalarına rağmen mizahi yazılarıyla ün yapıyorlar. En bilindik eseri zaten e, Hababam sınıfıdır. Hababam sınıfı tatilde, babam sınıfı sınıfta kaldı, babam sınıfı uyanıyor. Bu eserleri ünlüdür. Bu eserleri sinema filminden önce tiyatro olarak zaten yazılmıştır. Hatta ilk roman olarak yazılmıştır arkadaşlar. Ilgaz soyadını da kendisi Kastamonu Cideli'dir. Kastamonu Cide biliyorsunuz oralarda Ilgaz, meşhur Ilgaz Dağları var. Ilgaz soyadını o Ilgaz Dağları'ndan alıyor arkadaşlar. Evet, Ahmet Kutsi Tecer. Bu ismi e, önemseyin, bu ismi unutmayın. Bu resimden de aklınıza gelsin. Anadolu'yu ve milli konuları işlemiş. Neden bu ismi unutmayın diyorum arkadaşlar? Çünkü Sivas'ta folklor çalışmaları yaptığı sırada Aşık Veysel'i tanımış ve Aşık Veysel'i Türk Edebiyatı'na kazandıran kişi kimdir? Unutmayın, Ahmet Kutsi Tecer'dir arkadaşlar. Anadolu merkezli halk edebiyatını işlemiş ve milli konulardan bahsetmiştir. En önemli eserleri Koç Yiğit Köroğlu, Köşebaşı, Satılık Ev ve Yazılan Bozulmaz arkadaşlar. Geldik seksen döneminden sonra ün yapan e, ve hala çok sevilen şairlerden Murathan Mungan. bin dokuz yüz seksen döneminin önemli şairlerinden, e, şair olmasının yanında tiyatro ile ilgilenmiş ve önemli tiyatro eserleri yazmıştır. Bir Garip Orhan Veli, Orhan Veli biliyorsunuz garip akımının temsilcilerinden. Geyikler, Lanetler, Mezopotamya ve Dumrul ile Azrail önemli eseridir arkadaşlar. Emine Işınsu Öksüz arkadaşlar. Yazar Halide Nusret Zorlu Tuna'nın kızıdır kendisi. Tarihi ve tasavvufi konuları işlemiş, unutmayın. Tasavvuf Emine Işınsu da önemli. Kuşak çatışmaları, o dönemde öğrenci olayları, sağ sol çatışmaları, on iki Eylül'den sonraki olan dönemleri işlemiştir. Ve Batı Trakya'daki Türkleri anlattı. Biliyorsunuz o dönemde ne oldu? Mübadele oldu. Batı Trakya'daki Türkler e, ülkemize geldi. Bizim buradan e, karşı tarafa değişim oldu. Fakat gelemeyenler de oldu. Gelemeyenlerin orada yaşadığı sıkıntılar, eziyetleri eserlerinde anlatmıştır. En çok bahsettiği eserler de yine sağ sol çatışmaları, on iki Eylül olayları. En önemli tiyatro eserleri Bir Yürek Satıldı ve Adsız Kahramanlar.
Evet, Mustafa Necati Sepetçioğlu yine sevilen e, yazarlarımızdan. Eserlerini tarihten ve güncel olaylardan alır. Milli bir bilinçle ve duyarlılıkla eserlerini anlatmıştır arkadaşlar. Yine sağcı kesimin sevdiği kişilerdendir. Eserleri Büyük Otmarlar, bu eseri unutmayın, sınavda karşımıza çıkar. Çardaklı Bakıcı, Yunus Emre ve Trampacılar arkadaşlar. Haldun Taner arkadaşlar bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz seksen altı tiyatronun önemli ismi Haldun Taner. Kuvvetli bir sosyal tenkitçi ve hiciv yazarı, yani eleştiri, eleştirmen kendisi. Ee, iyi bir hicivci olduğu için de eserleri çok sevilmiş. Ee, Keşanlı Ali Destanı özellikle ilk epik tiyatro olarak karşımıza çıkıyor. Ve Haldun Taner ismi neden önemli? Kabare Tiyatrosu'nun kurucusudur kendisi arkadaşlar. Unutmayın. Bu sınavlarda Kabare Tiyatrosu'nu gördüğünüz yerde, Keşanlı Ali Tiyatrosu'nu gördüğünüz yerde, Ali Destanı'nı gördüğünüz yerde hemen Haldun Taner'i işaretleyin arkadaşlar. Önemli eserleri Günün Adamı, Dışarıdakiler, Huzur Çıkmazı, Fazilet Eczanesi, Sersem Kocanın Kurnaz Kocası, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım. Bunları bütün sınavlarda bu eserler karşımıza şıklarda da çıkıyor arkadaşlar. İyi ezberlemeniz lazım. Turan Oflazoğlu yine tiyatroda önemli isimlerden. Daha çok tarihi konuları ele alıyor. Konuların üç kısımda ayırmış. Köyden e, alanlar, yani köyü anlatanlar, iktidar ve güç konusu, yine on iki Eylül dönemleri, sembolik oyunlar dediğimiz oyunları var. Eserleri Keziban Allah'ın dediği olur. Bunlar arkadaşlar özellikle Keziban köyü anlatan Allah'ın dediği olur. E, Elif Ana, bunlar e, köyü anlatan, köyden e, bahseden eserler. Dördüncü Murat, Deli İbrahim, Genç Osman, Cem Sultan da yine iktidar ve güç konusunun anlatıldığı eserler. Dedik zaten tarihi konuları ele alıyor diye. Gördüğünüz gibi isimler, kullandığı isimler de hep tarihimizdeki önemli şahsiyetler arkadaşlar. Recep Bilginer gazetecidir, toplumsal konular işlemiştir. Arkadaşlar Recep Bilginer'in en önemli özelliği Yunus Emre oyunu bugüne kadar anlatılan Yunus Emre oyunları içinde yazılan en iyi eserdir. Yani Yunus Emre'yi en iyi anlatan kişi kimmiş? Recep Bilginer. Önemli eserleri İsyancılar, Sarı Naciye, Mevlana, Ben Devletim, Sırat Köprüsü önemli eserleridir arkadaşlar. Refik Erduran gazeteci ve televizyonculuk yapmıştır. İlk oyunu Deli ile ünlenmiştir. Genellikle güldürü ve vodvil. Evet arkadaşlar, gazeteci ve e, televizyoncu ile Recep Bilginer'le benzer özellikler ama burada Refik'i, Refik Erduran'ı ayıran güldürü ve vodvil tarzında eserler yazıyor. Müzikli güldürü oyunları, vodvil.
Toplumsal bilince ulaşamamış halkın kaçınılmaz yenilgisini anlatmıştır arkadaşlar. Eserleri Cengiz Han'ın Bisikleti, Karayar Köprüsü, Bunu Yapan İki Kişi, Canavar Cafer önemli eserleridir. Evet, Turgut Özakman yine son dönemlerde önemli isimlerden. Bürokrat ve avukat olmanın yanı sıra yazardır kendisi. Tiyatrolarında nesiller arası değişimi, yani nesiller arası çatışmayı ve değişen Türkiye'yi anlattı. Değişen Türkiye nedir arkadaşlar? Dediğim gibi biz hep bir değişim yaşamış zaten. altmışta, yetmişte, seksende yaşanan darbeler, siyasi olaylar, o dönemde aynı aileden e, sağcı olup da solcu olanların ve birbirinin çatışması, bunlar e, nesiller arası değişmeyi de e, göz önüne alıyor. Ve e, Turgut Özakman'ı aslında biz e, Şu Çılgın Türkler eseriyle biliyoruz. Şu Çılgın Türkler bir romandır ve arkadaşlar en çok okunan ve en çok satılan roman olmuştur döneminde Şu Çılgın Türkler. Turgut Özakman'ı şıklarda yine bu eser karşımıza çıktığında çok rahat ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Eserleri Pembe Evin Kaderi, Ben Mimar Sinan, Ah Şu Gençler, gördüğünüz gibi ne dedik? Nesiller arası değişimi, Ah Şu Gençler, Üç Destan, Resimli Osmanlı Tarihi. Bu arkadaşlar yine tiyatro eseridir. İsmine kanmayın. Evet, Orhan Esen'a yine son dönemin tiyatrocularından, Gılgamış Destanı'ndan esinlenerek yazdığı Tanrılar ve İnsanlar ile ünlendi. Tanrılar ve İnsanları Gılgamış Destanı'ndan esinlenerek yazdı ve o dönemde çok beğenildi bu oyun. Tarihi konuları işler. Sonraki dönemlerde kadınları, yani eserleri ikiye ayrılıyor. Kadınları işleyen eserleri var ve iktidar tutkusunu, iktidar mücadelesini anlatan eserleri var. Hürrem Sultan, Gecenin Sonu, Fadik Kız, bunlar e, kadınları eser, e, işleyen eserleri. Tanrılar ve İnsanlar, Koca Oğlan'da iktidar tutkusunu anlatan eserleri arkadaşlar. Güngör Dilmen bin dokuz yüz otuz iki bin on iki tarih ve mitolojiden esinlenerek yaşadığı devrin eleştirisini yapmıştır. Eserleri Midas'ın Kulakları, Ben Anadolu, Deli Dumrul, Canlı Maymun Lokantası. Bu Canlı Maymun Lokantası'nın yine A Y T sınavlarında karşımıza çıkıyor. Osmanlı Dram Kumpanyası, Troya içinde.